Karatay Belediyesi tarafından Gençlik Hizmetleri ve Spor Konya İl Müdürlüğü ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla ortaokul öğrencileri arasındaki dostluk ve kardeşliği pekiştirmek amacıyla düzenlenen Karatay Ortaokullar Arası Dostluk ve Kardeşlik Futbol Turnuvası başladı.
Karatay Belediyesi'nin yaptığı bu okullar arası futbol turnuvasında arkadaşlarımızla birlikte hem futbol oynuyoruz hem de eğlenmiş oluyoruz. Yani bu yüzden Karatay Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
İlçedeki otuz dört ortaokuldan oluşturulan takımların mücadele edeceği ve yaklaşık bir ay sürecek turnuvada altı yüz seksen öğrenci ter dökecek. Günde beş karşılaşmanın olacağı ve toplamda altmış sekiz maçın yapılacağı turnuva final maçıyla sona erecek.
Turnuva sayesinde spor yapıyoruz, yeni dostluklar kazanıyoruz, başka okuldaki arkadaşlarımızla tanışıyoruz.
Öncelikle böyle bir turnuva hazırladığı için Karatay Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Son senemizde bize böyle bir heyecan, anı oluşturduğu için.
Turnuvaya katılan okullara ve öğrencilere başarılar dileyen Başkan Hasan Kılca, Karatay Belediyesi olarak eğitime, spora ve gençlerimize destek vermeye devam ediyoruz. Bu yalnızca bir spor etkinliği değil, aynı zamanda çocuklarımızın yeteneklerinin keşfedilmesi anlamında da önemli bir fırsat. Buradaki yetenekli öğrencileri Karatay Belediye Spor Kulübümüze de lisanslı futbolcu olarak dahil etmeyi planlıyoruz. Gençlerimizin fiziksel ve zihinsel anlamda gelişmesine katkı sağlamaya devam edeceğiz, dedi.
İleride futbolcu olmak istiyorum. Bu turnuvada işimize çok yarayacak.